Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Habbo Atakan. Bugün sizlerle birlikte takas videosunun 5.sini çekeceğiz. Sizlere genel durumdan bahsedeceğim. Yaptığım işlerden bahsedeceğim. Aldığım itemlerden bahsedeceğim. Yeni gelen bir nadire var bugün Cuma günü arkadaşlar. Yeni gelen nadireyi göstereceğim. Kredi ve elmasımı gördüğünüz üzere elmas biraz fazla. 3 tane X2 teklif geldi. Ondan aldım 3 tane. O da bir 720 kredi falan ediyor. Hem daha hızlı gelişebilmem için onu aldım arkadaşlar. Çok fazla item aldım. Çok fazla eşya aldım. Gerçekten çok eşya aldım. Ve çok karlı eşyalar aldım. Bunları size göstermek çok isterdim ama gösteremedim. Video çekmedim yani o zamanlar. Keşke çekseydim. Yani genelde yaptığım takaslar gece 1'de 2'de oldu. 2'de de hiç yani konuşabilecek düzeyde değilim. Belki sessiz çekerdim. Sessiz çekip size böyle sadece görüntü olarak gösterebilirdim de onu da bilmiyorum. Bir dahakine yapabilirim arkadaşlar. Bunu eğer istiyorsanız yani yorumlara yazın. Şimdi odamı göstereyim. Odada bayağı bir eşya var gördüğünüz üzere. Bunlar koltuklar falan var. Işınlayıcılar var. Kilitler ve aşk kilitlerini bayağı sattım. Bunlar falan var arkadaşlar. Şimdi envantere gelelim. Envanterde çok item var. Bak gerçek söylüyorum çok fazla. 4 sayfa var. 2 tane daha oda var. Odaları da göstereyim arkadaşlar sizlere. Envanterin tamamını da göstereceğim zaten. Odalara giriyorum arkadaşlar. Bura 1 kredi shop. Bura 2 kredi shop. Burada C shop olarak geçiyor. 1 kredi shop'u göstereyim sizlere şöyle. 1 kredi shop'ta da bu zeminler çoktu. İşte ondan sonra 50x Arap karosu falan var. Bunlar 15x, 10x ve benzeri 20x. Böyle itemler var arkadaşlar. Burada 1C shop. Yer olursa daha fazla koyacağım bu arada. Envanterde çok fazla koyabileceğim eşya var. Bir de 2C shop'u göstereyim. 2C shop'ta bura arkadaşlar. Bunlar falan şunlar çoklu. Çoklu itemleri buralara koydum. Bu raylar falan onları da ekleyeyim hatta. Ray. Neydi bunun adı? Art tren diyelim. Bir 2x daha. Evet şöyle 4x de şu köşeden ekleyelim. Çok fazla item var arkadaşlar. Çoğunu 3 oda yaptım şu anlık. 3 oda hatta şey de var şurada. Burada da ışınlayıcı var arkadaşlar. Orak ışınlayıcılar var. 10x de bunlardan var. Karışmasın diye buraya koydum. Satıyorum bunu da. Şimdi arkadaşlar şeye geçelim. C kaliteli shop'a geçelim. Evet. Burada işte kazaklar var. Aa, oyun bug'a girdi arkadaşlar. Hemen düzeltip geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar hemen bu oyunu yani kapatıp yeniden açtım. Sonra arkadaşlar eşyalar falan burada var. Şimdi envanteri göstereyim. Burada Clinical dokunaç var. Bu şeyden çıkıyor. Pandora kutusundan çıkan bir item. O da 50-60 kredi ortalaması ama kimse o kadar almıyor. Neyse anlamadım gitti. Ben bunu 50 krediye falan satarım diye düşünüyorum kendimce. Şeyi göstereceğim arkadaşlar. Envanter 3 sayfa item var. Hepsini göstereyim şöyle. Birinci sayfada arkadaşlar genelde çok değerli itemler yok. Bunları da 0.5 krediden satmayı planlıyorum bu itemleri de. Çünkü envanterde boş boşuna durmasını istemiyorum. Ya bir sıfırlamak istiyorum aslında envanteri de çok item oldu. Yani şu aralar gerçekten dün mü 2 gün önce mi arkadaşlar bir takas yaptık. 260 kredilik bir takas yaptık. 0.5'ten aldım. 520 adet item aldım.
Bayağı bir item oldu yani. Çoğunu sattım. Bazıları duruyor hala. Onları da göstereceğim. Bu ikinci, ya ikinci sayfada çok bir şey yok aslında da yarısından itibaren gene güzel itemler başlıyor. Bunlar tane bir kredi. Bunları koyacağım arkadaşlar. İstif olmuş. Yüklenirse eğer göstereceğim hepsini. Bu arada lazım olan bir iteminiz varsa bana sorabilirsiniz buradan. Envanteri de gösteriyorum size. Şimdi ikinci sayfaya geçelim. Burada da ışıklar falan bunları koydum gene odaya da. Şöyle arkadaşlar. Çok item aldım. Yani bunları satmam lazım bir yerde aslında. Ama hala da alasım geliyor <laughs> yani. Öyle bir şey var. Bu arada 6 tane altın tuğla zemin aldım. O da geldi, onu da söyleyeyim. İlk geçmesin. Nadire altın tuğla zemin geldi. 250 krediden. 1500 kredi var şu an. Burada da 200 kredi desek 1700 kredi falan var şu an bende. Krediyle gökkuşağı ejderhası almayı planlıyorum. Onu da neden alacağımı söyleyeyim. Ama şu aralar çok pahalanmış. Kötü no'lar böyle 391 falan. Öyle kötü no'lar bile arkadaşlar. Adam 2K'ya satmıyor. 2K'nın üstüne satmaya kalkıyor. Ben de o kadar kredi vermeyi düşünmüyorum yani. Çok pahalı geldi bana. Şu an oyunda kriz var arkadaşlar bu arada. Bütün nadireler düşüyor. Ne gördüyseniz nadireler düşüyor. Hatta şöyle size direkt gösterebilirim. Ejderha diyelim. Ejderhalara baktığınızda sadece nerede o? Buz ejderha mesela düşüşte arkadaşlar. Sonra ördek ejderha bu sabah daha 90'dı. Bu da biraz mor ejderha düştü. O da yüksekti. Ondan sonra dondurma bakalım. Buralardan ben daha çok bakıyorum. Dondurma mesela bu bayağı düşmüş. Bunu şey diyordu. Demirkol diye bir arkadaş 1500'e falan alırım falan diyordu da. Bilmiyorum, 1100'e pazarda. Yani bayağı her item düşüşte arkadaşlar. Sakura boynuzları geldi. O düşüşte Kitsune dün 45'e satılır demişti adam. Bugün 45'e koymuşlar. Yani alıyordu 45'e, bugün almıyor. Bayağı bir item düşüşte arkadaşlar. Çünkü oyunda kriz var. Kriz olduğunda çünkü ne olacak? LCD gelecek bildiğiniz üzere. Şu an hatta ben ekrana koyarım hangi LCD'nin geleceğini arkadaşlar. Bir kıyafet LCD'si gelecek bildiğiniz üzere. Bu kıyafet LCD'si güzel bir LCD. Kanatlar çok arttı. 10K'ya geçti. 10K'nın üstüne geçtiği için insanlar onu almak isteyeceği için kredi toplamaya başladı. Ben bir 1500 kredi falan var burada şu an. Ben o zamana kadar bir 2K kredi yaparım. Nadir'in LCD'nin kaça geleceğini bilmiyorum ama bir tane almaya çalışacağım arkadaşlar. Nisan'da geliyor da. Bir tane almaya çalışacağım elimden geldiğince. Burada slime itemleri geldi. Onları da göstereyim. Çok item geldi <laughs> oyuna. Smile itemleri geldi. Gülümseme. Bence şu ceket güzel bayağı arkadaşlar. Bu gene orta derecede güzel. Ondan sonra şu pofuduk osuruk yastıkları var. Böyle pırt diye şey çıkartıyor. Bunlar da güzel. Ben bunlardan aldım bir tane set olarak. 2 tane kafa, 3 tane ceket, 2 tane bundan aldım. Ondan sonra başka pick-up falan almadım yani. Onlara gerek duymadım. Sonra arkadaşlar işte burada bölücüler var. Orta çağ bölücü. Baraka zemin falan. Burada daha çok çoklu ve güzel itemler gelmeye başladı artık. Perde falan var. Bunu da satacağım. Yer yok koymaya. Ondan sonra böyle HC itemleri falan geldi arkadaşlar. HC çağcı. Fevkalade söğüt falan filan. Son şeyi de göstereyim. Bu da son sayfa arkadaşlar. Burada da şöyle işte şunları falan aldım. Bunları keşke takasa koyabilseydim. Koyamadım.
Pardon. Ondan sonra arkadaşlar böyle. Şu aşk kilitlerini koyacağım. Bunlar çünkü satılabilir. Şu aşk kilitlerini de koyayım. Bunlar satılabilecek itemler. Heh. Sonra arkadaşlar bu da böyle yani. Bir de aldığım itemler, son itemler de burada. 50 kredi de burada varmış zaten. Böyle şunları da göstereyim. Bunları da 0.2'den aldım daha. 0.5'ten aldım daha yeni. Tol'dan. Şimdi arkadaşlar nadireleri göstereceğim sizlere. Nadireler bu hesabımda değil. Bir tane benim yan hesabım vardı. Ona aktardım. Ne olur ne olmaz herkes ban yiyor diye ona aktarmışım. Şimdi o hesabı hemen gösteriyorum. Geldim arkadaşlar. Hesap eksi 2002. Bazıları belki biliyordur. Bu benim yan hesaptı. Nadireler de bunlar arkadaşlar. Şu an elimde bulunan nadireler. Başka bir nadirem yok yani. Odadakiler hariç. Odadakiler de çok nadire sayılmaz. 4 tane kutup kanepem var arkadaşlar. Tanesi 40 kredi falan şu an. Dondurma bu bayağı düşmüş. 100 krediye falan koymuşlardı pazara. Kitsune aldım. 2 tane kitsune var. Satacaktım dün 45'e bir tanesini. Bugün düşmüş. Ve arkadaşlar amacım ejderha set yapmaktı. Ejderha set yapıyordum arkadaşlar. Bütün ejderhalardan bir tane almaya çalıştım. Gümüş ejderhayı 1427 krediye aldım. Mavi ve bronzu 500 ya 1K'ya aldım ikisini. Toplu bir şekilde aldım. Sonra siyah ejderhayı 220'ye falan almıştım. Diğerleri de işte buzu 170'e aldım. Bunu 80-90 aldım. Bunu 80 aldım. Ondan sonra ormanı 165'e aldım. Bu zaten yeni geldi ördek mavisi. Bunu da 90 krediye falan düşmüştü. O ara aldım arkadaşlar. Set var. O yüzden diyorum ki bir tane de gökkuşağı ejderha ve rose ejderha olursa set tamamlanıyor. Çünkü ben altın ejderha alacak kadar kredi şu an ya istesem yaparım da çok gerek yok diye düşünüyorum altın ejderhaya. O da olursa ileride yani. Şu anlık kredimi LCD'ye, LCD geldiğinde o LCD'yi alırsam yani çekebilirsem eğer satacağım ve sattıktan sonra ya işte altın ejderha olur ya rose ejderha olur ve gökkuşağı ejderha, onlardan birini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar yani. Nadirelerde bu kadar. Başka bir nadirem yok şu anlık. Elimde olanlar bunlar. Bu HC'yi de kullanacağım. Bunu da 28 kredi aldım. Adam elden satıyordu. Uyguna geldi diye. Heyecan bitiyor. Kullanırım. Bu kadar yani. Şimdi de arkadaşlar biraz takas falan yapmaya çalışalım. Oyunda çok takas yok bu arada. Gerçekten çok takas yok. Hem bu biraz bilgilendirme videosu gibi olsun. Hem de çok takas olmasa biraz çok göstereyim. Çünkü çok video isteyen oldu. Ben de elimden gelince atmaya çalışıyorum da şu aralar pek moralim ya biraz bozuktu. O yüzden atasım gelmedi arkadaşlar. Şimdi ben takas buldukça sizlere devam ettireyim. Arkadaşlar şu an Mahmut'tan bir takas yapıyoruz. Üst bahçe masama alıyorum. 17 krediye 34 tane 0.5 krediden satıyor. Ben bunları tane 1 krediden satmıştım. Elimde vardı. O yüzden aldım arkadaşlar. Güzel bir takas olduğunu düşünüyorum. Eyvallah diyelim. Bir de arkadaşlar şeyi söyleyeyim. Onu söylemeyi unutmuşum. Yeni bir nadire geldi. Onun hakkında düşüncelerimi söyleyeyim.
Arkadaşlar nadire bilmiyorum çok 25 krediye geldi. Artı 25 elmasa geldi. Çok alınabilecek bir nadire değil. Yani bunu stoklayan olursa, yani nasıl desem arkadaşlar, toplayan, pazardan kalktıktan sonra toplayan olursa artabilecek bir nadire. Ama yani bilmiyorum ya, çok da tipi mipi çok hoş değil yani. Orta, normal bir nadire yani. Çok güzel bir nadire değil bence. 25 krediye gelmiş. Artma ihtimali yok gibi çok yani. Maksimum belki 40-50 olabilir. Daha fazla da artmaz arkadaşlar. Ya ben bakacağım bir duruma. Piyasaya bir bakacağım. Pazartesine kadar kalkmıyor nadire. Pazartesi günü bakacağım. Eğer olmazsa bir tane veya iki tane alabilirim. Sonra da zaten artarsa satarım yani. Elimde çok tutup yani şey yapabileceğim bir nadire değil arkadaşlar. Ben gene takas buldukça sizlere göstereceğim arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir takas yapıyoruz. Biraz pahalıya aldım ama o kadar da önemli değil. Satılır yani. Şöyle 3 kredi. Paslanmış çevik lavabo. Markette 10 kredi. Ben bunu 4 krediye veya 3 krediye çok rahat okuturum. Bu da Paris binası arkadaşlar. 1 krediden geldi o da. Bu da tane 3 kredi normalde çoklu olursam ben bunu 2 krediden çok rahat bir şekilde satılır arkadaşlar. Bu takasımız da buradaydı. Bir de Mahmut'un takası var. Yok bu değil pardon. Hemen Mahmut'un odalarından şeye gidelim arkadaşlar. 1C shop'una. Gel kanka yazalım. AFK kalmamıştır umarım. Aynı AFK ile. Buradan arkadaşlar. Lan nereye gitti? Kaldırmış herhalde. Bir dakika. Alındığını sanmıyorum. Dur şöyle bakayım, zili bir çalalım. Pervane vardı arkadaşlar. HC ürünü 2020. Bir dakika, o güzel yapmışlar bu arada. Bu da güzel oluyor. Adamların gizli odasını <laughs> gösterdik ama <laughs> bir kredi arkadaşlar. Bunu şey alıyorum. Şu pervaneli lamba HC ürünü arkadaşlar. Eski HC ürünü. Eyvallah yazalım. Bu da 2 krediye satılabilecek bir ürün. Bende 2 tane vardı zaten. 2020 HC'si arkadaşlar o da. Ben yeni bir odalardan gezerek arkadaşlar takas bulmaya devam edeyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, 2 eşya birden 2 tane bunu bu takas bayağı iyi oldu. 2 tane ayıcık aldım arkadaşlar. Bunlar tanesi 3 krediye gider. Ondan sonra bakın gördüğünüz üzere hediye paketi aldım 0.5'ten arkadaşlar. 10 kredi diyor arkadaşlar. Ondan sonra kedi aldım. Bu da kedi de 1 krediye satarım diye düşündüm. Bende set vardı. Tam bilmiyorum. Bank ve bir tane salıncak diyor. Ben de şey diyeyim. Bir dakika. Pardon. 3 tane kitap, çanta ile bir tane kayın ağacı. <laughs> Otura isme bak. Arkadaşlar bunları da alayım. Bu 3 kredi. Bunlar tane 2 kredi ediyor. Kitap çantası ben buna sattım. 3-4 tane hala var ama biraz çoklu vardı bende. Bunları da alayım 2 krediye. Çok iyi bir takas oldu. Bunu gerçekten kimse görmeden bulmam odayı. <laughs> Arkadaşlar birazcık da şanslı olmamız lazım yani. Onu da söyleyeyim. Bunu kaldırayım.
3 tane kitabı alabilir miyim? Bu 3 tane de. Çok güzel. Başka güzel bir şey var mı? Yok gibi arkadaşlar. Başka da pek bir şey. Alalım bunları da. Kaçırmayalım. Hediye paketi bu arada ne olduğuna bakacağım. Tam bilmiyorum ne olduğunu. Ama değerli orta onsa eğer değerli bir şey olabilir. Yani büyük ihtimalle üretim eşyası olabilir. Ondan sonra başka ne olabilir diye düşünüyorum. Güvenlikleri sarsana bana diyor. Bir hemen bakıp geliyorum arkadaşlar neymiş o. Arkadaşlar bu hediye paketi iyi bir itemmiş. Büyük ihtimalle üretim tam bilmiyorum. Ortalaması doğru. Yani 5-6 krediye çok rahat satılabilecek bir item arkadaşlar. Bu arada nasıl gezdiğimi hala göstereyim. Eski videoları izlemem varsa bilmiyor olabilir arkadaşlar. Odalara şöyle bir bakıyorum. Odadaki nadireler tek fiyat falan falan diyor. Odalardan şöyle arkadaşlar güzel satıcı olabileceklerden bir tane bulmaya çalışıyorum. Mesela Mortal Reis'e bir gidelim hemen bakalım. Burada işime yarayacak bir şey var mı? Bakıyorum. Burada çok işime yarayacak bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü ben bu adamın yanına gitmişim. Biraz pahalı söylüyor itemleri. Şu şeyi soracağım. Sahne koltuğu kaç x? Kaç x kaç ya? Büyük ihtimalle 1x 1 kredi derse alabilirim. Emer demezse. Bu arada burayı iyi bulmuşuz. Damla Suznalı diye. Tek x 2C. Pahalı arkadaşlar. Muslera'ya gidelim. Bak yeni açmış adam odayı. O çok güzel. Hemen alacağımız itemler var. Lazım var diyelim. Hemen bak. Çok seri arkadaşlar. 2 tane. <laughs> Büyük ihtimalle AFK bu arada. Evet. Aa, çok kötü oldu. Şimdi bizim diğer C Shop'çu Tamer'dir. Ondan sonra diğerleri gelip hemen kapabilir o yüzden. Burada biraz beklemem lazım arkadaşlar. Buradan alabileceğim 2 tane trambolin. Trambolin ile define sandığını alabilir miyim? Define sandığı bende vardı. 3 krediye sattım arkadaşlar. Sabah iki, yani gene 2 tane bir krediden aldım. 3 krediye gene satarım. Çünkü alıcısı oluyor. Bakalım. Trambolin çoklu. Kaç x? Hepsi olsun diyelim. Hepsi olsun. Hepsi olsun diyelim. Tane bir kredi çok ucuz arkadaşlar. Ben bunu tane 3 krediye bile satabilirim. Çünkü markette 5. Millet bunu almak ister. Hepsi olsun diyelim. Kaldırır mısın diyelim. Evet şimdi çok güzel arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir takas oldu bu arada. Bunu kolay kolay bulamayız. Bronz diyelim. Koysun adam. 17 kredi koyacağım ben de. Adam yanlış. Trambolin. Ama hocam. Abi bak böyle bir şey var mı? Odanın adını bir C Shop koymuş. Benim hayallerimle oynamışsın. Diyordum. Güzel bulduk. <laughs> Tamam. Sandığı ver.
Trambolin çok ya. 4 kredi almam. Tipi de çok güzel değil zaten. Sandığı alalım arkadaşlar. Bu da böyle bir takas olsun. Ben yine takas buldukça sizlere devam ettireceğim. Arkadaş sandığı koysun. Bir krediye güzel bir alışveriş oldu. Ben bir kredi alıyorum. Şunu almadı niye sormayın. Bu normalde de 10 kredi falan ama takasa konulmuyor diye biliyorum. Bir sorayım bakalım. Bu takasa konuluyor mu? Bu 10 krediye yakın bir fiyatı var. Bu çorap ve flip flops ve çorapların. Bir deneyelim. Bunu ben bir kere daha denemiştim de koyulmuyor diye hatırlıyorum. Kaldır sana. Bir deneyelim arkadaşlar. Alayım. Çoklu ot, kırmızı rol, orman meteor, hece böyle tamam. Tamamdır alayım diyorum da adam kaldırmıyor. O adam da çok yavaş arkadaşlar. Ben bir takası şey yapınca devam ettireyim arkadaşlar. Ay pardon. Pardon. <laughs> Arkadaşlar. Tatemi alıyorum tane 2 krediden. Video açacağım diye kıza 17 kredi veriyordum. Tatami sandalyesi var. Bende 2x vardı zaten. 2 tane 2 krediden bayağı uyguna geliyor. Tane 3 krediye çok rahat satılan bir item. Ortalaması 8. Tane 3 kredi 4 krediye çok rahat satılıyor. Tane 2 bence bayağı uygun. Ondan sonra şu şeyi soralım arkadaşlar. Irori kaça diye. Bugün Irori masasını 7 krediye sattım. Eğer 7-6 söylerse 5 kredi falan alırım. 8 evet biraz pahalı söyledi bana. 7 krediye satmıştım. Ben bir de şeyi soralım. Şu festival yaz ya da o satılmaz ya. Çok satılabilecek bir item değil gibi görüyorum. Teletubbies de 20 krediymiş. Bunu da bu arada arkadaş sordu. Onu da söyleyeyim. Başka da arkadaşlar bir tane şu arkadaş vardı. Onu göstermek istemiyorum size. Eğer gelirse takas yapmak istiyorum ona da. Kadir'e bakalım. Kadir de kurmuştu bir oda. 1C Shop'tan. Aa güzel bak. Burada belki bir şeyler bulabiliriz. 2x yapraklı tacı alayım diyor adam. Bakalım hemen hemen hızlı bir şekilde göz gezdirelim arkadaşlar. Değerli ne itemler var? Çoğunlukla beleş zaten. Arada varsa güzel itemler. Onu kapmamız lazım diyeceğim de HC ikili koltuğu alayım diye. Kadir. HC ikiliyi ver. Bunu arkadaşlar Emir diye bir arkadaş var. O HC ikili koltuk, üçlü koltukları tane 2 krediden alıyor. Ha açık zaten. Direkt sen... Aa bu kötü oldu. O zaman boş ver. O zaman boş ver, hiç satmaya almaya kalkmayın arkadaşlar. Başka da pek bir takas yok arkadaşlar ya. Kusura bakmayın, ciddiyim, oyunda çok takas yok. Olsa size yapayım ama yani gerçekten insanlar ne ya AFK. Bir de bugün yani cuma yani. Düşünün artık. Bugün nadire geliyor. Millet oyunda olması lazım. Ama kimse gelmemiş. Büyük ihtimalle nadire kalitesi olduğundan dolayı.
Ne alıcı var ne satıcı. Düzgün bir takas odası bile yok. Açık arttırma var. Açık arttırmaya gittim. Açık arttırmada da bilmiyorum ya. Çok bir şey yok yani. Çok takas yok şu anlık. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Bayağı bir size genel anlamda durumdan bahsettim. Çok item alamamış olabilirim. Takas çok yapamamış olabilirim ama genel anlamda neler olduğunu anlattım. Sizlere odaları anlattım. Nadireleri gösterdim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu izleyip kanala abone olmayı unutmayın. Like'lar atmayı unutmayın. Siz ne kadar çok like atarsanız o kadar benim videoyu çekme isteğim geliyor yani arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.